Şanlıurfa'dan gelen günlük gerçek yöresel lezzetler. Altıngül baklavaları.
Her baklava yenmez.
Altıngül baklavaları.
Bu lezzete kimse hayır diyemez. İnce ince açılan, bol bol fıstık ve cevizle doldurulan, kalite ve hijyenle taze taze sunulan orijinal Urfa baklavası.
Şanlıurfa'dan getirilen yöresel ürünler ustaların maharetli elleriyle harikulade hazırlanıp Urfa baklavasına dönüşüyor ve günlük olarak tezgahlarda yerini alıyor.
Lezzetli mi lezzetli, taze mi taze, iri fıstıklı, cevizli baklava, havuç dilim baklava, muska baklava, fıstıklı sarması gibi birçok çeşitlerimizle hizmetinizdeyiz.
Bayrama özel tatlı siparişleriniz alınır.
Alo paket ve sipariş telefon 0224 251 0202.
Altıngül baklavaları Ulu Yolda numara 79'da.
Yeme de yanında yat.